Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Tahtacadısı kanalında son e, trend telefon ipi yapacağız. Birkaç tane yaptım. Model olarak gösteriyorum. Şimdi birlikte bir tane daha yapacağız. Arkadaşlar e, etamin ipleri kullanacağım. Farklı ipler de kullanabilirsiniz. Kendi evinizde e, bulunan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Her türlü iple yapılabilir. Sıkıntı yok. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Ne lazım? Paraşüt ipi, normal ipler, etamin ipi olabilir, pamuklu ip olabilir. Fark etmez. Çakmak, makas, çengelli iğne, biraz da su bazlı olmayan yapıştırıcı lazım. Şöyle paraşüt ipimden bir parça ay, kestim. Şöyle bir şey. Hemen üstten telefonu geçireceğimiz kadar bir parçasına düğüm atıyorum. Birleştirme yeri yapabilmek için şurada bir düğüm daha atıyorum arkadaşlar. Şu kadar. Daha sonra iplerimi ayarlayacağım. Şöyle bütün iplerimden çıkarıyorum. İplerimi dağılmasın, toplayacağım hemen. Arkadaşlar böyle bir ip demeti oluşturmuş oldum. Ölçmüyorum. Şimdi ucunu ayarladım. Küçük olan yerden geçireceğim. Geçiremiyorum. Geçecek. Geçti. Hı. Geçirdim arkadaşlar. Şu kapalı uçları açmam gerekiyor. İpim ince olduğu için çok fazla ip kullanmak zorunda kaldım. Daha kalın iple tabii ki çok daha az adet e, kullanırsınız. Lütfen bunun denemesini yapın. Bunlar etamin ip. kırk tane ipim var. Dediğim gibi eğer ki daha kalın ip kullanırsanız yedi sekiz taneye kadar düşer. Şimdi ben başlıyorum buradan. Şöyle iğneleyerek başlayacağım yine. Her zamanki sistemim.
Bayağı kalın olacak. Çok ip kullandık. Tamam. Şu biraz daha garanti olsun arkadaşlar. Birazcık daha yapıştırıcımdan sürüyorum. Şimdi rengimi değiştireceğim birazdan. Hafif ittiriyorum. Şimdi ipimden üç adet farklı renk ayırıyorum arkadaşlar. Şöyle dışarı bırakıyorum. Sonra bir tur daha dönüyorum. Bir tur daha döndükten sonra ki tutuyorum. Hiçbir zaman bırakmıyorum ipimi. Tekrar üç tane ayırıyorum. Üstüne sarıp çarp, çapraz yapacağımız iplerimizi ayırdık. Yani şöyle yaptık. İp demetimiz yerlerde. Ben yamuk yumuğum. Devam ediyorum arkadaşlar. Morla yine. Ama biraz morla. Şimdi rengi değiştireceğim birazdan. Rengi de nasıl değiştiriyorum? İçinden farklı şöyle olsun. üç renk, üç ip yine. üç ip ayırıyorum. İplerimi düzeltiyorum. Moru içeriye katarak şöyle yine düzeltme yaparak her zaman aynı yönde sarmaya başlıyorum diğer rengime. Dışarıda da fırtına var. Sesi geliyor mu arkadaşlar? Dışarıdaki fırtınanın. Bu şekilde biraz sarıp ittirerek sıkıştırıyorum arkadaşlar. Sarma bu şekilde ilerliyor. Mesela bir, iki, üç, dört tane sardım diyelim. İttiriyorum. bir, iki, üç, dört. Bunu belirli aralıklarla yaparsanız daha düzgün olur.
Bu şekilde bir miktar sardıktan sonra dışarıdan dışarıya ayırdığımız iplerimizi içeriye alıyoruz. Bu şekilde bir tur hemen ipimin içine katıyorum. Bir tane dönüyorum. Bu şekilde kattım. Bir tane döndüm, kapattım. Hatta bir tane daha dönebilirim. Burayı yine sıkıştırıyorum ittirerek. İkinci parçayı alıyorum. İkinci parça mı diyeyim? Bu şekilde şöyle ipimin ucunu şurasını hiç bırakmıyorum arkadaşlar. Düzeltiyorum sürekli aşağıdan da demeti. Tekrar bir tur sarıp artık başka renge dönebilirim. Başka bir renk ip seçeceğim aşağıdan. Yine ben mora döneceğim herhalde. Bakın şöyle tekrar mora dönüyorum. Bunu içeriye attım. İpimi düzelttim. Şöyleyiz. Ve tekrar sarıyorum. Şimdi biraz iki renkliye dönmek istiyorum burada. Şöyle iki moru içeriye koydum. İki mavi aldım onun yerine. Tek mor ve iki mavi ile devam ediyorum. İki mavi tekrar koyuyorum. İki mor alıyorum. İpimi bırakmamaya çalışarak.
Şöylece. Arkadaşlar bunu yaparken boyunuza uygun bir yerde yapın. Size tavsiyem, şu an benim tripoduma uygun bir yerde yapmak durumunda kaldım tabii video çektiğim için. Ve zor oldu. Belim ağrıyor. Bir an önce bitirmek istiyorum videomu. Bu şekilde arkadaşlar ayıra ayıra demetimin içinden iplerimi çekerek gördüğünüz gibi etamin ipiyle üç üç sardım. İpinizin kalınlığına göre tek kat da sarabilirsiniz. İki kat da sarabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Gidişat böyle. Önce kalın gibi duruyor. Yani çok sarık gibi duruyor. Bir itiyoruz arkadaşlar. Küçücük kalıyor. Şöyle üç renk aldım yine. Tam ortayı belirlemek için bunu farklı atıyorum. Buradan geri döneceğim arkadaşlar böyle. Arkadaşlar geldiğim yerden şu şekilde geri dönmeye başladım. Burada ne yaptıysam aynısını da burada yapacağım şimdi. Arkadaşlar şu morumu da sardım. Hemen şurada bir bağ atıyorum. Bir daha düğümlüyorum arkadaşlar, şöyle açılmasın diye. Hepsini iki tarafı birleştireceğim. Bağlıyorum arkadaşlar. Şu düğümün olduğu yerden onları kesiyorum. Yapıştıracağım.
Bu tarafa. Bir bu tarafa, bir bu tarafa arkadaşlar. Şöyle parmağımı elime sarıyorum arkadaşlar. Sonra bunun içine bağlıyorum. Bunu da bağlayalım. Püskülümüzü tamamlayalım. Telefon kordonunu lanyard İngilizcesi yaptık. Kendimiz yaptık. Bunları tekrarlamam gerekiyor ki bu videoda anahtar kelimeler oluşturabileyim. Evde kendimiz yapabileceğimiz telefon ipi, lanyard İngilizcesi de bitti. Böyle de modellerim var. Başka da. En üstüne bir çakmakla, eğer ki mesela şurada tüyler var. Çakmakla biraz ütülerseniz tüyleri gider veya bal mumu sürebilirsiniz. Şimdi bunu telefon kılıfına nasıl takıldığını bir göstereceğim. Arkadaşlar şu küçük bir minik delik var, görüyorsunuz.
Oradan geçireceğiz. Telefon ipimiz, telefon kordonumuz telefon kılıfına bu şekilde geçiriliyor arkadaşlar. Geçirdim. Telefon kordonu daha doğrusu. Şu şekilde böyle ve taktım gördüğünüz gibi. Bu tabi biraz kullandıkça da yumuşar. Şimdi yeni yapıldığı için sert. Bu şekilde telefonumuzu askı yapmış olduk. Telefon ipi mi denir, telefon askısı mı denir? Artık boncukluları da var. Arkadaşlar boncukluları ben tavsiye etmiyorum. Çünkü telefonumuzu çizebilir. Ama bu ipten yaptığımız telefon askısı telefonumuzu da çizmez. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendi iplerinizde evinizde yapabileceğiniz bir telefon askısı, telefon ipi videomuzu çektik. Vatana millete hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açıp her videomu hiçbir şey, hiçbir tanesini bile kaçırmadan takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.